Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynuyoruz. Ve görüyorsunuz. Şurada genecik gözüküyor. Arkadaşlar, hesabımı sıfırladım. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, tekrar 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 karakter çıkartmayı çok seviyorum. Karakter çıkartmayı seven çılgınlardan biri olabilirim. Neyse. Karakter çıkartmaya devam. Şunu şöyle açalım. Bugün kutu açmakla bitmeyecek. Bütün karakterleri çıkartacağız. Oha! Leon çıktı lan. Bugün hayatımın en güzel günü. 5 tane. Son efsanevi bakalım kalan son efsanevi hangi karaktermiş? Sandy mi? Tabii uykucu gelmez bana. Uykucunun tekidir Sandy. Neyse. Biz karakter çıkartmaya devam edelim. Bekle. Küçük kutulardan çok iki yazıyor. İki veren kutulardan açalım. Ve Carl. Ama ben Carl'ı çok sevmediğim için çok sevinmedim. Neyse, geçelim bunu. Süper Ender'leri de bitiriyormuşuz bu arada. Hadi. Zaten sen de beklenmedik anda çıkar. Çünkü uykucudur. Bazen beklenmedik anda, bazen beklendik anda. Karakter çıkıyor. İnşallah sen de çıkar. Amin. Hadi bakalım, basıyorum. İnşallah karakter çıkar. Yok artık! Yok artık! Böyle nasıl çıktı lan? Ben daha oyuna kaç gün önce bugün başladım. Nasıl çıkıyor böyle? Cidden hayatımın en güzel günü. Son büyük kutudan nasıl Belle çıkar?
Cidden şok içerisindeyim. Neyse. Şunları hemen upgrade brawler. Şimdi oyun kaldırmadı çok upgrade yaptığımız için. Tekrar açalım. Ama bu sefer bütün upgrade'ler yapılacak. Arkadaşlar. Hesabımız şu anda neden kupan yok diyenler varsa kupalı karakterleri sonda yapacağız. Göstereceğim size. Yok artık. Yok artık. Frank nasıl çıkar ya? Yok artık ya. En güzel karakterler bana çıkıyor sanırım. İnşallah arkadaşlar size de şans gelir ve şu anda Brawl Stars oynayanlara sesleniyorum. Sandy çıkar onlara. Ve oha ama bu kadar da olmaz.